Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. 2-3 gündür size güzel haberler vermeye devam ediyoruz. Umarız yine güzel haberlerle sizlerle birlikte oluruz arkadaşlar. Bu haberimiz de Sivas'tan geldi arkadaşlar. Başkan Rıfat Özerdal güzel bir açıklama yaptı. Dün arkadaşlar ilginç bir şey oldu. Biz arkadaşlar bunu da bir dipnot olarak ekleyip videoya geçeceğim. Arkadaşlar biz tarafsız bir kurumuz. Yani X sendikasının da videosunu yapıyoruz. Y sendikasının da videosunu yapıyoruz. Yeter ki işler lehine olsun ya da işleri bir haber niteliği olsun. Dün X sendikasının haberini yapınca üye sayımızda düşüşler oldu. Arkadaşlar yapmayın etmeyin. Biz sizlere haber üretiyoruz. Biz sizlere video yapıyoruz. Biz sizlere sizin çıkarınıza hangi kurumdan ne gelmişse hepsini video yapıyoruz. Yani adam X sendikasını sevmiyor, abonelikten çıkıyor. Arkadaşlar yapmayın. Biz dediğimiz gibi Hak İş'ten de videolar yapıyoruz. Türk İş'ten de videolar yapıyoruz. DİSK'ten de videolar yapıyoruz. Bağımsız sendikalardan da video yapıyoruz. Yeni kurulan sendikalardan da video yapıyoruz. Her türlü sendikadan video yapıyoruz biz arkadaşlar. Ve haber de yapıyoruz. Hani bizim o sendikadan o anlık video yapmamız o sendikaya bağlı olup olmadığımız alakası yok arkadaşlar. İlgisi de yok. Bir kanalı biraz kurcalarsanız binlerce video var ve binlerce sağlı sollu sendikaların videoları var. Bu da onlardan biri arkadaşlar. O yüzden sendika videolarına takılmayın arkadaşlar. Yani biz her türlü sendikanın videosunu yapacağız, yapmaya da devam edeceğiz. Bu örnekte bunlardan biri. Yani dünkü biraz üye sayısında düşüş oldu. Sendikanın videosunu yapmıştık. Arkadaşlar dediğim gibi tekrardan söylüyorum. Biz her türlü sendikaların videolarını yapmaya devam edeceğiz. Sağlı sollu fark etmiyor bize. Bize yeter ki işlerin lehine olsun. Yeter ki işleri bir haber niteliği olsun. Evet, fazla uzatmayalım, devam edelim. Türk İş Konfederasyonu'na bağlı Türkiye Sağlık İşleri Sendikası Başkanı Rıfat Özerdal'dan bir açıklama geldi. Hemen sizlere videolaştırmak istedik. Toplu İş Sözleşmesi taslağında Sağlık Bakanlığı'na bağlı kurumlarda ve yetki sürecinde başlayan üniversite hastanelerinde çalışan güvenlik görevlilerinin kimlik yenileme ücretlerini kurum tarafından karşılanması ve sınava gireceği zaman idari izni sayılması için çalışma başlattıklarını duyurdu arkadaşlar. Mesela bu güzel bir haber. Bunu X sendikası yapmış, Y sendikası yapmış. Bizi ilgilendirmiyor arkadaşlar. Bizi sizlere haber niteliği taşıyor mu, taşımıyor mu onu ilgilendiriyor. Evet, güzel bir haber. Bu sendikayı buradan kutluyoruz. Türkiye Sağlık İşleri Sendikası Sivas İl Başkanı Rıfat Özerdal, bugün geldiğimiz duruma bakarsak pandemi döneminde Türkiye'nin yeni tip koronavirüs ile mücadelesinin kahramanlar olan sağlık işçileri yaşanan zorlu süreçte büyük bir özveri gayretle çalışmalarını sürdürmeye devam ediyor açıklaması yaptı. Maalesef demek zorunda kalarak söylemek istiyorum ki bu mücadelenin karşısında hak ettiği bir toplu iş sözleşmesiyle karşılaşmadılar. Tüm kamu kuruluşlarında çalışan birçok kamu görevlisi idari izin, kısa çalışma yıllık izin haklarından fazlasıyla yararlanırken gece gündüz aylarca çocuklarından, ailesinden uzak bir şekilde çalışan sağlık işçilerinin yıllık izinleri bile askıya alındı.
Türkiye Sağlık İşleri Sendikası olarak her ne kadar sağlık alanında çalışan işçilerin 696 KHK sonrası iş kolları ana işverenin alanında faaliyet gösteren iş kolunda birleşmiş olsa da sağlık işçileri kendi içerisinde ayrı meslek yeterliliği olan iş yüklerine sahipler. Bizler sendika olarak işçilerin tüm taleplerini alarak mesleki sorunlarına karşı çözüm arıyoruz. Örnek alarak bir sağlık kuruluşunda çalışan güvenlik görevlisinin, temizlik görevlisinin, tıbbi sekreterin, hasta bakıcısının farklı farklı sorunları ve talepleri vardır. Mevcut sorunları ele almadan klasik bir toplu iş sözleşmesi taslağı üzerinde çalışmak ve bunun üzerinde toplu iş sözleşmesi imzalamak tüm işçileri mutlu etmez. Gece çalışma ücret tarifesi adı altında ücret zammı devamlı gündüz çalışan bir işçiye fayda sağlamaz. Bunun gibi birçok örnek verebilirim. Toplu iş sözleşmesi tüm işçilere hitap etmelidir. Bu yüzden Türkiye Sağlık İşleri Sendikası olarak işçinin bütünsel sorunlarını ele alarak toplu iş sözleşmesi taslağını hazırlıyoruz. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı yetki alacak üye sayısına ulaşabilmesi için çalışmalarımız devam ediyor. Tüm işçilerin taleplerini ayrı ayrı kaleme alarak toplu iş sözleşmesi taslağını hazırlayacağız. Kısa zamanda kamuoyu ile paylaşmış olacağız. Yukarıda bahsettiğim gibi örnek olarak sağlık kuruluşlarında çalışan ve bütün riskleri göz önüne alarak gerek acilde gerekse tüm birimlerde kurumun güvenliğini sağlayan güvenlik görevlilerinin kimlik yenileme ücretlerinin kurum tarafından karşılanması ve sınav günlerinde idari izni sayılması için taslak çalışmamızda yer verdik açıklaması yaptı. Arkadaşlar güzel bir haberle sizlerle birlikte olduk. Gelişmeleri vermeye devam edeceğiz. Buradan Rıfat Özerdal Başkan'a da selamlarımızı iletiyoruz. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Bugün yine bir güzel haber verdik size. İyi olmuş. Darısı tüm toplu iş sözleşmelerinde taslaklarda arkadaşlar diyorum. Ekranda gördüğünüz iki özel videoyu da izlemenizi öneriyorum. Kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. 100.000 abone olalım. Ankara'ya sesimizi gümbür gümbür duyuralım diyorum. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.